Arkadaşlar selam. Bugün böyle bok gibiydi benim için ve bu yüzden de bir video çekmek istedim. Yani böyle günlerde ne yapıyorum, nasıl kendimi iyi hissettiriyorum veya iyi hissedebiliyor muyum veya nasıl işin üstünden geliyorum, ben kendim için bunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, öncelikle kötü bir, beklemediğim bir haber aldım. Başta gerçekten çok yıkıldım, çok kötü oldum yani böyle ağlamak istedim. Ee, ikinci dönem benim için çok önemli çünkü iki bin yirmi beş Mayıs'ta oturum sürem dolacak. Sonra bir daha uzatacağım. Ee, ama bir iş olursa çok rahatlıkla, hani hiç kafamda sıkıntı olmadan bunu böyle halledeceğim ki yine sıkıntı olacağını düşünmüyorum da. Hani insan böyle bir şey oluyor, hani netliği seviyor ya zihnimiz, beynimiz. Neyse işte tamamlanmayan her şeyi o yüzden düşünüyoruz. Mesela siz bir olayı bitmiştir ama sürekli şu cevabı verseydim, şu cevabı verseydim. Yani senin zihninde aslında o olay bitmediği için sen de onu bitirmiyorsun aslında. Yani o yüzden o bir şeyler bitmemiş senin için. Çünkü sen vermen gereken istediğin cevabı vermemişsin o yüzden. Neyse burası ayrı konu. Ondan sonra dediler işte, ben dedim ikinci dönem çalışabilir miyim? Bana dediler ki seninle ikinci dönem çalışmayacağız. İşte ama bla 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 neyse. Ben tabii bir kötü oldum, böyle bir şey yaptım falan. Sonra gittim, eee, büyük bir pizza aldım kendime. İki tane de tatlı. Bir de eee, kola. Bir güzel ben bunları yedim. Bir de ben spor falan yapıyorum. Normalde yememe dikkat ediyorum. Hani özen gösteriyorum. Ama var ya <laughs> öyle bir yedim, öyle bir yedim ki. Yani doyduğumu hissetmeme rağmen yemeğe devam ettim yani. Zaten bir geğirmiş. <laughs> Oh. Neyse. Ama böyle şeyin içerisinde şunu diyorum. Diyorum ki abi diyorum olan da vardır. Hani evet. Bir kapı kapalırsa diğeri açılır. Buna yüzde bin beş yüz inanıyorum. Her zaman çünkü hayatımda da bu şekilde oldu. Bir tane kapı açıldığında hep başka bir tanesi açıldı falan filan. Kapandığında hep bir başkası açıldı. Ve diyorum ki oraya gittim, dilimi geliştirdim. Gerçekten İsveççe çünkü anlıyordum ama konuşmakta çok zorlanıyordum, çekiniyordum. Ama artık böyle patır patır konuşabiliyorum. Hani evet bazen böyle e, yine anlamadım ya da şey yapmadığım oluyor ama okey, o sıkıntı değil yani. Hiç olmazsa çekinmiyorum. Kendime güveniyorum falan filan. Neyse işte arkadaşlar bunlar bunu geliştirdi bende. Ondan sonra dedim ki evet abi hani şu an o kısımlar gelişti. Ama hayat devam ediyor ve bir şekilde bir şeyler gelecek. Sonra düşündüm tekrardan. Sonra sevindim aslında ikinci dönem orada çalışmayacağım için. Sonra dedim ki aman abi dedim ya bir şekilde hallederiz falan. Ondan sonra bana iyi gelen şeyler yapmaya başladım. Ee, işte mesela kardeşimle konuştum. Ee, onunla böyle konuş, konuşmak istedim. Sonra işte o bana iyi geldi. Böyle birbirimize konuştuk ettik. O anlattı, ben anlattım başka şeyler falan. Neyse sonra kardeşime para göndermek <laughs> istedim. Kahve işte alsın ya da işte içsin falan filan, işte bir şeyler alsın yanına diye. Ondan sonra yeğenlerime işte harçlık çıkarttım.
Bu beni çok mutlu etti açıkçası. Ondan sonra çünkü birini böyle beslemek, birine bir şey vermek. Ondan sonra hani kardeşlerinden gelsin. Bir de ben ilk defa onlara para gönderiyorum bu şekilde. <laughs> Ondan sonra bu beni mutlu etti. Sonra e, dedim ki abi spora da gideceğim. Biraz video falan izledim. Sonra işte böyle baktım hani işte böyle güldüm falan. Bazen uzun videolara gerçekten dayanamıyorum, katlanamıyorum. Böyle izlemek istemiyorum. Benim kediler yine coştu. Ondan sonra sporuma gittim arkadaşlar. Sporu bırakmıyorum kesinlikle. Ve bir arkadaşım bana demişti ki zamanında işte sen de çalıştığın zaman seni de görürüz falan filan gibisinden, hani o zaman ben boşluğumdayken işte bir işim falan yokken spora gidiyordum. Ondan sonra o da işte çalışıyordu yoğun. İşte sen de işte çalışmaya başladığında bakalım o zaman da şey olacak falan gibisinden. Bu arkadaşlar bir kişilik özelliği artık. Yani bu sen bir şeyi istediğin zaman gerçekten yapıyorsun. Ya bahane bu. Bahaneler gerçekten yap, yani bir şey yapmayacaksan bin bir türlü bahane uydurursun. Ama bir şey yapacaksan hiç kimse seni engel olamaz. Hiç kimse sana engel olamaz. Yani sen o şeyi ne yapar ne eder yaparsın yani. Ne yapar ne eder yaparsın. Bu kadar basit. Neyse ben mesela şimdi düzenli gidiyorum. Ve diyorum ki evet abi ya mükemmel gerçekten. Ben çünkü geçen hafta e, iki gün gitmedim. O yüzden kendime dedim ki tamam abi dedim hani altı gün üst üste gideceğim. İşte yarın üçüncü günüm, sonra off vereceğim. Sonra bir daha birinci günden başlayacağım. Ondan sonra oraya gittim ve oraya spora gidince kendimi gerçekten iyi hissettim. Dedim ki evet abi sen kendine verdiğin sözleri yerine getiriyorsun ve tutuyorsun ve devam ediyorsun. Sen böyle devam et, güzel olacak. Çünkü siz bir de kendinize verdiğiniz sözleri tuttuğunuz zaman daha da insan kendine güveniyor, daha farklı bakıyor. Yani diyorsun ki evet abi ben bu işin içinden geçerim. Evet abi ben bunu yaparım. Hadi bu da olacak falan. Ve ben işte dediğim gibi üzüldüğüm zamanlar kendimi dinliyorum. Kendime izin veriyorum. Yani ne yapmak istiyorsam o an. İşte bir şey mi yemek istiyorum, yiyeyim. Sigara mı içmek istiyorum, içerim. İçki mi içmek istiyorum, içerim. Ondan sonra ağlamak mı istiyorum, ağlarım. Yani duygumu yaşamaya izin veriyorum. Çünkü biz o duyguyu yaşamaya izin vermezsek o duygu bizim ağzımıza sıçar. Başka bir yerlerden çıkar. Sonra hastalık olur, başka bir şey olur falan filan. Ee, yani her şey zamanına esir. Evet, orada bir kapı açıldı. Orada olmam gerekiyordu. Orada alacaklarım vardı, öğreneceklerim vardı. Onları öğrendim ve şimdi yeni bir kapı beni bekliyor. İşte bu hepimiz için böyle arkadaşlar. Yani evet çok üzücü bir şey olabilir, gözükebilir. Ama ben şu an gerçekten çok huzurlu hissediyorum kendimi. Ve doğru bir karar gerçekten. Zaten bazen işe giderken falan böyle bir şeyim oluyordu ama seviyordum işimi açıkçası. Çocukları seviyorum çünkü. Ee, Ama İsveçlisi İsveçlisi hiç fark etmiyor. Herkes arkandan konuşuyor yani. Dedikodu her yerde var. O yüzden yaşayacaksın abi. İstediğin gibi, olmak istediğin gibi. İçindeki çocuğunla iletişim kuracaksın. Kendini sevmeyi öğreneceksin. Kendine saygı duyacaksın. Çünkü sen kendi içindeki çocukla iletişime geçtiğin zaman sevmeyi öğreniyorsun, saygı duymayı öğreniyorsun. Başkasının alanlarında nasıl olman gerektiğini, yani kendini seçmek, önce kendin olarak var olmak çok önemli. Ama arkadaşlar bu böyle dik, sivri bir ben diliyle değil. Çünkü böyle olduğu zaman hiç bence güzel değil ya. Ben de bu bende vardı bu arada. Çok kendim olmayı öğrenirken işte çok bencillik işte. Bu senin duyguların, beni ilgilendirmez. E, bu seni hissediyorsan bu seninle alakalı. Ay ne kadar itici ya. Abi biz bir iletişim içerisindeysek birbirimize karşılıklı saygı duymalı ve duygularımıza anlayış göstermeliyiz. İşte böyle, aman nereden yine nerelere geldik. Neyse arkadaşlar. Benim böyleydi bugün. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Ama çok da şeyime gelmiyor ya. Kanalıma abone olun, videoyu beğenin falan. Ne bileyim ya. Aman beğenirsen beğen, beğenmezsen beğenme. Abone olmak istersen ol, olmak istemezsen de paça gönlün bilir. Görüşürüz.